Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga 4. Hafta maçlarından sizin için 3 maçlık bir kupon hazırladım. İlk maçım Malaga Levante maçı. Bu maçta iki takımın da özellikle hafta içinde oynayacağı Avrupa maçlarından ötürü ben maç temposunun biraz düşük olacağına inanıyorum ama Malaga için bence bu bahane değil. Bu sene çok iyi başladılar ve böyle oynamaya da zaten alışkın da bir ekip. Bence bu maçtan galip ayrılacaktır ama tek farklı bir galibiyet olacak bence. Handikaplı 0 diyorum. İkinci maçım Atletico Madrid Rayo Vallecano maçı. Atletico Madrid ne kadar kuvvetli bir ekip olduğunu Chelsea karşısında bir kez daha gösterdi. Gerçekten çok formdalar. Ligde de iyi gidiyorlar. Bence Rayo karşısında içeride kesinlikle kazanacaklardır. Handikaplı 1 diyorum. Son maçımda Sevilla Real Madrid maçı. Lige kötü başlayan iki takım aslında bu iki takım ama Real Madrid için artık bir şeylere tekrardan başlama vakti geldi. Puan farkı 5 oldu ve hani bu hafta da eğer kaybederlerse artık buradan geri dönmesi çok zor olacak. Barcelona çünkü zaten çok az puan kaybediyor. O yüzden bence Real Madrid ne yapıp edip kazanmak isteyecektir bu maçı. Bu maça da maç sonu 2 diyorum. Özetleyecek olursak Malaga Levante maçı handikaplı 0, Atletico Madrid Rayo Vallecano maçı handikaplı 1 ve Sevilla Real Madrid maçına 2 diyorum.
Baba Torik.